Tabii ki burada en önemli tedavi yine dermatologunuzun, hekiminizin vereceği tedavidir. Peki biz bunun haricinde ek olarak şampuanlardan fayda alabilir miyiz? Burada Bioxcin'i anlatacağım. Bioxcin'in formülasyonlarını özel yapan aslında içeriğindeki etkinliği klinik çalışmalarla kanıtlanmış patentli Biocomplex B11 bitki ekstresi. Biocomplex B11 saç dökülmesine karşı aslında Bioxcin'in tüm ürünlerinin ana etken maddesi. Biocomplex B11'in aynı zamanda bir klinik araştırması da var ve 6 aylık kullanımı sonucunda saç dökülmesinin azalmasına yardımcı olduğu bulunmuş. Aslında buradaki içeriklerin yaptığı hem antiinflamatuar, yani saçlı derideki yangıyı baskılamak, saç deriyi sakinleştirmektir. Hem de içindeki ürtika dioica denilen bir etkinin dihidrotestosteron dediğimiz ve saç dökülmesine neden olabilen bir hormonun saça bağlanmasının azaltılabileceğinin gösterilmesidir. Ayrıca B vitaminlerinin burada kan damarlarının kan akışını ve genişliklerini arttırarak saçın daha iyi kanlanmasını da sağlaması diğer bir etki metodudur. Yine çinko saçı üreten ve uzamasını sağlayan enzimlerin çalışmasında çok önemli bir rol oynayıcıdır. Bu nedenle bu mevsimsel dökülme döneminde saçların tekrar uzamasına ve uzama fazına geçmesi için Bioxcin şampuan ve serumdan destek alınabilir.